Gezi Parkı olaylarının ardından yaralar sarılmaya devam ediyor. Eylemler sırasında Beyoğlu esnafının yanı sıra taksiciler de iş yapamaz hale gelmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, İstanbul taksi esnafı temsilcileriyle bir araya geldi. Görüşmede taksicilerin sorunları, İstanbulluların beklentileri konuşuldu. Gezi Parkı protestoları sırasında zarara uğrayan taksicilerin mağduriyeti de gündemin önemli maddesiydi. İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Yahya Uğur, Gezi Parkı olaylarının taksi sürücülerini de mağdur ettiğini söyledi.
Biz araçlarımızın camlarını kırarak, ekmek teknelerimizi parçalayarak bizim haklarımızı savunduğunu iddia eden kişileri biz temsilci olarak kabul etmiyoruz. Böyle bir yetki de vermedik zaten. Biz her türlü sorunumuzu rahatlıkla anlatabildiğimiz seçilmiş yöneticilerimizin dışında hiçbir merciyi de kabul etmiyoruz. Gezi olaylarının başladığı günlerde maalesef İstanbul'da birçok yerde olduğu gibi rezervasyon iptalleri söz konusu oldu. Özellikle otel önlerinde duran taksi duraklarımız iş alamadığı günler oldu. Çünkü otelde müşteri yoktu.
Hizmet verdikleri İstanbulluların da bununla çok ciddi tepkili oldukları, halk tepkisi oluştuğunu, mağduriyetlerinin konuşulmaya başlanıldığını ifade ettiler. Yani tutmadı çünkü halk desteği ortadan kalktı diye ifade ettiler.
Topbaş, Gezi Parkı'nın önümüzdeki hafta içinde halka açılabileceğini de söyledi.
Sayın Valimizle dün İstanbul Kalkınma Ajansı'nda birlikteyken bunu da değerlendirmesini yaptık. Şu anda Büyükşehir Belediyesi olarak yayalaştırma çalışmalarını hızlı bir şekilde yürütmekteyiz, devam etmekteyiz ve çevreyi toparlıyoruz. Birilerinin iddia ettiği gibi 700 metrekare veya şu kadar metrekare Gezi Parkı'ndan kayboldu değil. Onların hepsi yerli yerinde İstanbul'a gittiği zaman görecekler. Bir sıkıntı olmayacak ve mükemmel bir Gezi Parkı'nı İstanbul'lara tekrar kazandıracağız. Sayın Valimizle yaptığımız değerlendirmede önümüzdeki hafta içerisinde bunun tamamlanacak olan çalışmalarımızı da dikkate aldıkları için ayrıca buradaki diğer tabii ki güvenlik önlemleriyle ilgili kendileri yaptığı çalışmaların da nihayet bulacağını ifade ettiler. Beraberce orada bulunacağız. Gezi Parkı'nı beraber bir son durumunu gözden geçirdikten sonra inşallah önümüzdeki hafta ortalarında olabilir. Tam tarihini net olarak Sayın Valimiz daha sonra ilan edecekler. İstanbulluların hizmetine sunacağız.
Görüşmede ticari otolara engeller için rampa konulması ve buna dair ruhsat zorunluluğu da görüşüldü. Ve taksi duraklarındaki birkaç araçta rampa bulunması gerekliliği mutabakatına varıldı.
Taksilerdeki rampa şartını belirli araçlarda rampalı olması şeklinde Rampalı taksiler oluşturacak. Bunu da bu şekilde engellilere hizmet verecek bir sistemin geliştirilmesini konuştuk. Bütün araçlara rampa şartı yerine bazı duraklarda ve duraklarda rampalı bir iki aracın bulunması konusunda bir değerlemeden bahsettik. Bunda bir şart olmayacağını söyledik. Özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Ruhsat süreleri bu Temmuz ayı itibariyle bitmekteydi. Biz onu bir yıl daha ertelemesi konusunda bir tavsiyede bulunduk. Bu çalışma yapılacak.